Cumhurbaşkanlığı tarafından düzenlenen Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı IDEF 2025 askeri firmaların boy gösterisi yaptığı bir yere dönüştü. Bu fuara İsrail'e mal satan firmalar katılamaz diyeceğine hepsine yer verdiler ve bakın orada Erdoğan'ın yaptığı açıklamaya bakın.
Açlıktan bir deri bir kemik kalmış çocukların derdi bizim derdimizdir. Netanyahu ve katliam şebekesi barbarlıkta Hitler'i çoktan geride bıraktı.
Yaptıklarına bakın, konuşmalarına bakın. Şimdi buna kim inanıyor? Buna kim inanıyor? Mahkeme mi? İstediğin kadar mahkemeye verebilirsin beni. Laf güzel, edebiyat kuvvetli. Yazıp önüne koyanlar güzel yazıp önüne koyuyorlar. O da onları güzel okuyor. Bu fuarda İsrail'e silah satan firmaları sen oraya davet etmedin mi? İsrail'e silah satan firmalar senin davetinle gelmedi mi? Şimdi sen nasıl bunu söyleyebiliyorsun? Bizi aptal mı zannediyorlar bunlar? Halkın gazını almayı ne kadar kolay zannediyorlar.